Yaşanlar. Gazze'de hayat gittikçe zorlaşıyor. Hastanelerde ise yaralılara yerlerde müdahale ediliyor. İsrail ve Gazze'de iki aydır devam eden çatışmalar sırasında karşılıklı atılan roket parçaları şehir merkezi başkenti Tel Aviv'de demir vurulan roketin parçaları bir oyuncak mağazasının önündeki ağacın yanına düştü. Roket parçalarının düştüğü sırada kaldırımda yürüyen iki kişi parçaların isabet etmesinden son anda kurtuldu. Saldırılar altmış ikinci gününde devam ederken Hamas, İsrail'in Beerşeba kentine roket saldırısı düzenledi. En az on roketin fırlatıldığı Beerşeba'da siren sesleri yükselirken Demir Kubbe hava savunma sistemi saldırıya karşılık verdi. Saldırıda can ve mal kaybı bildirilmedi. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları, Gazze şehrine kara operasyonunu yürüten İsrail birliklerine düzenlediği roket saldırılarına ait yeni görüntüleri de yayımladı. Görüntülerde çok sayıda zırhlı
الله أكبر ولله الحمد. الجنود فحموا جوا.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, B M şartını kendisine verdiği yetkiye dayanarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni uluslararası barış ve güvenliğe tehdit oluşturan İsrail-Filistin krizi konusunda harekete geçmeye çağırdı. Guterres'in B M Güvenlik Konseyi'ne gönderdiği mektupta, İnsani sistemin ciddi bir şekilde çökme riskiyle karşı karşıyayız. Böyle bir sonuçtan ne pahasına olursa olsun kaçınılmalıdır. Uluslararası toplumun daha fazla gerilimi önlemek ve bu krizi sona erdirmek için tüm nüfuzunu kullanma sorumluluğu vardır. İnsani ateşkes ilan edilmesi yönündeki çağrımı yineliyorum. Bu acil bir durum. Sivil halkın daha büyük zararlardan korunması gerekiyor ifadeleri yer aldı.
Of civilians or the launching of rockets against civilian targets.
Sayın seyirciler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Birleşik Arap Emirlikleri'ne yolculuğu sırasında uçağına füzelerle donatılmış dört Su otuz beş savaş uçağı eşlik etti. Savaş uçakları Putin'in uçağına hava desteği sağladı.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Orta Doğu ziyareti kapsamında Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'ye gitti. Yoğun güvenlik önlemleri altında Moskova'dan kalkan uçakla Abu Dhabi'ye gelen Putin'e Rus Hava Kuvvetleri'ne ait dört adet Su otuz beş savaş uçağı eşlik etti. Havaalanından Kasır El Vatan Başkanlık Sarayı'na geçen Putin, askeri törenle karşılanırken gösteri uçakları da Rusya bayrağının rengini püskürterek uçuş gerçekleştirdi.
Petrol fiyatlarının yanı sıra Gazze Şeridi, Ukrayna, Yemen ve Suriye'deki son durumu ele almaları bekleniyor. Putin ve Selman en son Ekim iki bin on dokuzda yüz yüze görüşmüştü.
Sırada dünyadan haberler var.
A B D'deki Nevada Üniversitesi'nin Las Vegas kampüsünde silahlı saldırı gerçekleştirildi. Üç kişinin hayatını kaybettiği, bir kişinin ağır yaralandığı saldırıda saldırganın da öldüğü bildirildi. Nasıl öldüğü açıklanmayan saldırganın kimliği ve saldırıyı gerçekleştirme amacına dair hissedildi. Pakistan'ın Karachi kentinde bir alışveriş merkezinin zemin katında bulunan mobilya çarşısında yangın çıktı. Yangının çarşının zemin katında bulunan dükkanlardan birinde yapılan kaynak çalışması sırasında çıktığı belirtildi. Yangında beş kişi hayatını kaybederken bir kişi de yaralandı.
Çok değerli arkadaşlar, yaklaşık yetmiş iki milyon e, internet kullanıcısı var.
Türkiye Büyük Millet Meclisi
altmış iki milyon e, sosyal medya kullanıcısı var. Devletlerle yeni sözleşmeler yapması gerekiyor.
Toplantıda Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı ve AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, yaş filtresinin sıkı bir şekilde uygulanmasını istiyoruz diye konuştu.
Biz hem temellerini dinamitleyen, ailemizi dinamitleyen, çocuklarımızın geleceğini dinamitleyen her, her paylaşıma karşıyız. Kim bunu yaparsa, kimden gelirse gelsin karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu komisyonunu, hukuku bulacaktır.
Toplantıya katılan TikTok'un Türkiye sözcüsü Emir Gelense, toplumsal hassasiyetlere özen göstereceklerini taahhüt etti.
Amacımız her zaman topluluğumuzun TikTok'a geldiğinde güvenli, olumlu ve eğlenceli bir deneyim yaşamasını sağlamak olmuştur. Bunu yaparken de ülkemizin kanunlarına, yönetmeliklerine ve beklentilerine uyum sağlamanın yanı sıra toplumsal hassasiyetleri de göz önünde bulundurmaya azami özen gösteriyoruz. Bundan sonra da sizlerle ve tüm diğer paydaşlarımızla beraber bu alandaki gayretlerimizi arttırarak sürdüreceğiz.
Komisyon milletvekillerinin TikTok ekibine görüş bildirmesinin ardından soru yöneltmesiyle devam etti.
Toplumda infial yaratan her türlü konuyu biz ilgili birimlerimize aktarıyoruz.
Sayın seyirciler, ikinci el araba fiyatları alınan peş peşe önlemlerle Temmuz ayından bu yana gerilemeye devam ederken Ticaret Bakanlığı'ndan yeni bir hamle geldi. İkinci el araçların sıfır otomobil fiyatlarından yüksek olarak satışa çıkarılmasının yasaklanmasına ilişkin yönetmelik altı ay daha uzatıldı.
İkinci el araçların sıfır fiyatlarından yüksek bir fiyatta satışa çıkarılmasının yasaklanmasına ilişkin yönetmelik altı ay daha uzatıldı. Ticaret Bakanlığı'nca ikinci el motorlu kara taşıtları yönetmeliğinde yapılan değişiklik resmi gazetede yayımlandı. Buna göre ikinci el kara taşıtı ticaretiyle iştigal edenlerin otomobil ve arazi taşıtlarının pazarlanmasını veya satışını ilk tescil tarihinden itibaren altı ay ve on iki bin kilometre geçmedikçe doğrudan veya dolaylı olarak yapamayacaklarına ilişkin kararda yer alan bir Temmuz iki bin yirmi üç ibaresi bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihi olarak değiştirildi. Aynı yönetmelikte geçici üçüncü maddede yer alan ikinci el motorlu kara taşıtlarının üretici veya distribütör satış fiyatının üzerinde bir fiyattan ilan yoluyla pazarlanmasının bir Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar yapılamayacağına yönelik düzenlemede bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihine uzatıldı. Maddeye eklenen ibareyle Ticaret Bakanlığı'nın bu süreyi altı aya kadar uzatmasına imkan tanındı.
Sayın seyirciler, terörle mücadele tüm hızıyla sürüyor. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen sekiz P K K ile etkisiz hale getirildi.
Sınır içi ve sınır ötesi operasyonlarını başarıyla sürdüren güvenlik güçleri organizasyonlarına hız kesmeden devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen sekiz P K K'lı teröristin düzenlenen kara harekatıyla etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından Irak'ın kuzeyinde etkisiz hale getirilen sekiz teröriste yönelik düzenlenen hava harekatına ilişkin bir video paylaşıldı. Yapılan paylaşımda terörist neredeyse hedefimiz orası parolasıyla terör inlerini yerle bir etmeye devam ediyoruz. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen sekiz P K K'lı terörist düzenlenen hava harekatıyla etkisiz hale getirildi. Bölgede tek bir terörist kalmayıncaya kadar operasyonlarımız kararlılıkla sürecek ifadelerine yer verildi.
Sayın seyirciler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yetmiş üç ilde silah kaçakçılarına yönelik düzenlenen Mercek yedi operasyonunda bin iki yüz altmış dört şüphelinin gözaltına alındığını açıkladı.
Silah kaçakçılarına yetmiş üç ilde operasyon düzenlendi. Mercek yedi operasyonu kapsamında yetmiş üç ilde evlerde, iş yerlerinde ve trafikte durdurulan araçlarda aramalar yapıldı.
Operasyon kapsamında yedi yüz seksen yedi ruhsatsız tabanca yakalandı. otuz sekiz uzun namlulu tüfek, elli bir kuru sıkı tabanca, yüz altmış iki ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam bin otuz sekiz silah ele geçirildi. bin iki yüz altmış dört şüpheli şahıs gözaltına alındı. Ruhsatsız silah temin edenlerle ve silah kaçakçılarıyla da mücadelemiz kararlılıkla sürecek ifadelerine yer verdi.
Sayın seyirciler, Nevşehir Emniyeti tarafından yetmiş altı ilde başlatılan Türkiye'nin en büyük rüşvet operasyonunda iki yüz yetmiş dört şüpheli şahıs gözaltına alındı.
Türkiye tarihinin en büyük rüşvet operasyonu başarıyla sonuçlandırıldı. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri rüşvet suçuna mercek altına aldı. Ekipler Avanos Noterliği'nde dolandırıcılık yapılarak kamunun zarara uğratıldığı bilgisi üzerine çalışma başlattı. Dolandırıcılık yaptıkları tespit edilen iki yüz yetmiş altı ilde alındığı belirlendi. Yapılan baskınlarda çok sayıda dijital ve baskılı materyallere de el konuldu. Avanos Noter Vekili İsmail yapan sekiz şüphenin banka hesaplarının yanı sıra araçlarına ve gayrimenkullerine el konuldu. Ayrıca üçüncü kişiler üzerine kaydet MASAK nezdinde araştırma ve rapor tanzim çalışmaları amacıyla örgüt kurma, rüşvet alma ve vermek, resmi belgede sahtecilik, nitelikli dolandırıcılık ve haksız mal edinme suçlarından altmış ikisi Nevşehir'de olmak üzere yakalanan iki yüz otuz dört hastanelik etti. Yeşil sahaların efsane futbolcusu Oktay Derelioğlu, eşi Başak Derelioğlu ile birlikte trafikte dehşeti yaşadı.
E, yol verme e, olayı. Benim de yol hakkım, vermedi. Okey, vermeyince ben birazcık daha yani istedim, vermeyince sola attım kendimi. Problem değil, geç dedim. Geçmedi, üzerime sürdü. Sonra kırdı. Sonra ben ne oluyor derken bir baktım arka taraftan şoför koltuğun yan tarafından kişi inmiş. Benim e, kapımı açıyor. İki kişi tarafından saldırıya uğradık.
İsimlerinin Z K ve N K olduğu belirlenen şüpheliler, ünlü futbolcunun aracının önünü keserek bir anda saldırmaya başladı. Oktay ve Başak Derelioğlu çifti şahıslar tarafından darp edildi. Aldığı darbelerle yere yığılan Oktay Derelioğlu, sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Yaralama suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Bu herkesin başına gelebilecek bir şey. Benim tek isteğim, inanın omuzuma da üzülmüyorum. Başka bir şeye de üzülmüyorum. Tek isteğim bu magandaların ceza almaları. Tek isteğim bu. Çünkü başkalarının başına da gelmesin. En azından birer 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 temizleyelim.